Kıymasını madem Deniz Beyciğim çok seviyor kıymalı böreği.
Çok.
Şöyle bolca koyalım.
Kabak da koyuyorlar buna. Bal kabağı özellikle.
Olur.
Pırasa da koyuyorlar.
Karadeniz tarafı yapar.
Pırasalı da güzel olur.
Yok.
Bal kabaklı çok yapar.
Boşnak çok var ya Bursa'da.
Boşnak da yapar.
Boşnak, evet. Arnavutlar.
Boşnaklar yapıyor.
Evet.
Evet, şöyle üzerine kapadık.
Doğru. Şimdi şöyle kenarını
Onları da yap.
Ay şu
biraz
Kenarlarını
hamurun içine giresim
kapatalım.
bir dakika.
geldi biliyor musun? <laughs> Beni de öyle katlasın.
Zar gibi alırsın.
Şöyle pekala.
Tamam. Saralım şöyle.
Deniz. Bu taraftan.
Böyle. Evet. Böyle saralım.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Pekala.
Ay. <laughs>
Hadi içinden gelmiyor mu ya harbiden ya?
Vallahi böyle güzel açıldı ki değil mi?
Böyle, <laughs>
Sonra
Çarşaf gibi değil mi? Yorgan gibi.
<laughs> Vallahi billahi.
getiriyorum.
Evet, vallahi oldu bu da.
vallahi o da oldu.
Çok güzel ama Aslı bu arada senden de bir şarkı alacağız yani Aslı'cığım.
Evet Aslı'cığım, hadi Aslı.
Benden mi? Ay.
Evet, evet. Bu arada biz
Sen şarkı söyle, ben
Evet.
biliyorsun hem yapıyoruz hem yiyoruz hem
yerim. Hadi.
Peki.
eğleniyoruz.
Süper oldu.
Fırınımıza getirelim.
Evet.
Şimdi ben şarkı söyleyeceğim ama ata tuta söyleyeceğim.
Şimdi